Sessizlik çıkmazındayım yine. Bugün esir sözler var dilimde. Yine aşikar ama yok olmuş. Vurgun yüreklere esir sözler. Sessizlik çıkmazındayım yine. Elimi uzatsam tutacak kadar. Yakın ama ulaşılması çok zor. Bir ses kadar yakınımdasın. Bir kalbin karanlık odaları gibi. Sessizlik çıkmazındayım yine. Medcezirim ay ve güneş gibi. Denizdeki dalgalar gibi yüksek. Gök mavisi gibi bağımsızım. Yüreğe düşen bir ateş misali. Sessizlik çıkmazındayım yine. Sözler anlamsız. Bakışlardaki manaya ulaşmak kifayetsiz. Kifayetsiz kalıyor yorgun gözlerde. Derinliğine ulaşamıyorum. Sessizlik çıkmazındayım yine.